Evet sevgili öğrenciler, bugün U sesini çalışıyoruz. U sesini önce hissedeceğiz. Sesi vermek istiyorum önce. Bakın bu sesi çıkarırken dudaklarımızı ileriye doğru büzerek uzatıp sesimizi veriyoruz. U, U, U. Evet, şimdi de sesi hissetme anlamında birkaç tane örnek yapalım. Evet. Şöyle kitabımıza bir bakalım. Evet, bakalım beraberce. Evet. Üzüm. U demedim. Muz. Evet, muz da var. Armut. Armutun içinde U sesi var. Karpuz. Yine U sesi var. Kabak. U sesi yok. Kavun. Bakın yine dudağımı ileriye doğru büzerek uzattığımda U sesini hissedebiliyorsunuz. Evet, yine U ile başlayan, U sesiyle, U harfiyle başlayan varlıkları işaretleyeceğiz. Ku, U, K'la başladı, U ile değil. Uğur, böceği, U ile başladı. Evet. Horoz, U ile başlamadı. U, çurtma, U ile başladı. Balon, B, ba olmadı. Uçak. Evet, U ile başladı diyoruz. Yine biz kendimizde içinde U sesi olan varlıklara örnekler verebiliriz. Ne olabilir mesela? Mum. Ne olabilir? Koltuk. Yine U F O gibi. Evet, şimdi sesi hissettik. Nasıl çıkaracağımızı gördük. Şimdi de bu sesin yazıdaki işareti olan harfin nasıl yazılacağına bakalım. Yine çatımız, evimiz ve bodrum katımızı ben çizdim. Biliyorsunuz büyük harfler çatıdan itibaren başlar ve harfler yazılırken yukarıdan aşağıya doğru yazılırdı. Evet, U harfimizi şu şekilde yapıyoruz. Bakın, bardak gibi çıkardık ve çıkardığımız yerden tekrar düz bir çizgiyle indirdik. Büyük U harfi bu şekilde. Küçük U harfi, biliyorsunuz küçük harfler evin içinde kalıyordu. Bodruma inmiyor, çatıya da çıkarmıyorduk. Aynı işareti bu defa evin içinde yapacağız. Kolay bir harf. Hepinizin severek yapacağını düşünüyorum. Evet, şu ana kadar öğrendiğimiz harflerimizi de bir yazalım ve U harfini o harflerin önüne, arkasına ya da sağına soluna getirerek yeni heceler üretelim çocuklar. Neler öğrenmiştik? E, L, A, K, I, N, O, M. Bugünkü harfimiz de U harfi. Evet, şimdi bakalım. U, M. Yapıştıralım. Um. Evet. Mu. Mu. İlk önce yazdığım harfi okuyorum. Evet, yine U, L, ul, L, U, lu, U, K, uk, K, U. Yapıştırarak okuyalım. Ku. Evet, başka. Hmm. U, hmm, un, hmm, u, nu. Evet, şimdi de bunlar heceydi. Birkaç tane de kelime üretip yazalım. Evet, bakıyoruz. O, ku, o, ku, oku. O, kul, o, kul. Evet. Yine bir tane daha. Bakalım. Mum. Mum. Bir tane daha yazalım. Hmm. Un, lu. Unlu. Evet. Başka ne yazabiliriz? Hmm. İsim yazalım. Nu, man. Nu, man. Teşekkür ederim.